Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün muhteşem bir oyun oynuyorum. Çoluk çombalak toplandık. Enerjimizi topluyoruz. Duvarları yıkıyoruz arkadaşlar. Maalesef lava yakalandık. Umudumuzu hiçbir zaman kaybetmiyoruz arkadaşlar. Enerjileri topluyoruz çoluklarla, çocuklarla. Ve burayı geçtik arkadaşlar. Toplayalım enerjileri. Ve 181'e girelim. Tekrar enerjilerimizi topluyoruz arkadaşlar. Orada bir kararsız kaldım. Galiba yandım. Ama umudumuzu hiçbir zaman kaybetmiyoruz arkadaşlar. Enerjileri topluyoruz. Çocuklar da bir güzel beni takip ediyorlar ya. Ne kadar güzel bir oyunmuş bu ya. Elmasların hepsini toparlayalım. Şimdi çocukları basket potasına atıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane çocuk çombalak toplamışım arkadaşlar.